Evet arkadaşlar, şimdi f birim fonksiyon ise verilen değerde m ve n değerlerini bulup çarpmamızı istemiş bize. Birim fonksiyon deyince aklımıza ne gelecekti? Birim fonksiyon deyince aklımıza fx eşittir x fonksiyonu gelecekti. O halde bakıyoruz şimdi fx eşittir x fonksiyonu haline getirebilmek için demek ki x'in katsayısı 1 olmalı, sabit denilen bir sayı olmamalı. O halde m artı 4'ü 1'e eşitleyeceğiz. Eksi n artı 7'yi de 0'a eşitleyerek sonucumuza ulaşabiliriz. M artı 4 1 ise 4'ü karşı tarafa attık. 1 eksi 4'ten m değerini eksi 3 olarak bulmuş olduk. Buradan da 7'yi burada bıraktım. Eksi n'i karşı tarafa attık. N'i de 7 olarak bulmuş olduk. Bizden neyi istiyordu? M çarpı n'i. Eksi 3 çarpı 7'den m çarpı n'i eksi 21 olarak bulmuş olduk. Bu şekilde birim fonksiyonumuzla ilgili sorumuzu da çözmüş olduk. Kanalıma abone olmayı unutmayın.